Evet dostlar, evet canlar, iki teker bir hikayeden herkese merhaba. Nasılsınız dostlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Dostlar, konuyu hiç uzatmadan direkt mevzuya gireceğim. Bugün Bahçelievler'e gidiyorum. Orada Topgar Motor'da motoruma süspansiyon ve ergonomi ayarı yaptıracağız. Motoru kendimize göre kişileştireceğiz açıkçası. Hiç uzatmadan tekrardan orada görüşürüz dostlar.
Evet dostlar, Topgar Motor'a geldik. Şimdi motorumuzu içeri aldık. Ustam bilgisayardan ayarlarını yapıyor. Şimdi onun yanına geçeceğiz. Bakalım neler yapacağız, neler olacak. Hep beraber izleyelim. Motorumuzu biliyorsunuz. 800MT Touring CF Moto'nun. Bir bilgisayarı göstermemde bir sakınca var mı?
Hiçbir sakınca yok abi, gösterebilirsin. Burada ne yapıyoruz? Şu an kayıtta mı?
Evet, şu an kayıttayım.
Tamam, şimdi izah edelim. Sizler gelmeden önce bir form doldurmanızı sizlerden rica ediyoruz, değil mi? Kayıt formu.
Evet doğru, doldurmuştuk.
Neden? Motosikletin modelini, model yılını görebilmek adına. Çünkü her motosikletin travel ölçüleri dediğimiz süspansiyon çalışma mesafeleri farklı. Bu spekleri çalışıyor ve bu donanımları biliyor olmamız lazım ki motosiklete müdahale etmeden evvel bu dersimizi çalışalım. Burada mesela bu dosya size özel, sizin isminize, sizin model yılınıza ve sizin modelinize göre hazırlanmış bir dosya. Burada tüm veriler yer alıyor. Süspansiyon ölçüleri, kompresyon ve rebound'un fabrika çıkış ayarları ne? Bunu biz hazırlıyoruz ve bugün müdahale ettikten sonra bu dosyayı dolduracağız. Ondan sonra da bunu sizlere mail atıyoruz ki buraya geldiğindeki hali nasıldı motosikletin, buradan çıktıktan sonra nasıl bir hale geldi. Bunların hepsi kayıtlı şekilde bizde kalıyor. Süspansiyon ayarları hiçbir zaman yaptık ve bitti değildir.
Değil.
Mutlaka sürüş geliştikçe evrilebilen bir süreçtir. O yüzden bizler de bu dosyaları saklıyoruz ki sürüşümüz geliştikçe ne yapmıştık, şu anki ayar durumu ne, buraya geldiğinde nasıldı, sürücü geri hissiyatları nasıl, virajı nasıl, freni nasıl, çukur ve tümsekten geçtiği zaman motosikletin hissettirdiği his nasıl? Bunları birlikte konuşmak için. Yani aslında bugün buradan çıktıktan sonra iletişimimiz kopmayacak, iletişimimiz sürekli devam edecek. Sizin sürüş geri bildirimlerinizi alarak motosikleti çok daha iyi bir yere getirmek için elimizden geleni yapacağız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Evet. O zaman başlayalım. Neyle başlıyoruz?
Başlayalım.
Ergonomi ayarıyla başlıyoruz.
Tamam.
Siz önce motosikletin üzerine bir oturun bakalım sizin şu anki durumunuz nasıl?
Tamam.
Gidon açılarınız, manet açılarınız ne durumda?
Şöyle.
Evet.
Oturmak istediğim pozisyon aslında tam olarak şu yani. Bazen uyuştuğum için öne ya da en arkaya gidebiliyorum ama genelde şu.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle.
Okey. Şimdi bu pozisyonda otururken şöyle kollarınızı bir yana salmanızı sizden rica edeceğim. Aynen. Çok rahat olun böyle, omuzlarınızı düşürün. Süper.
Bayağı rahat.
Tekrar bir daha bir gidonu bir tutalım bakalım. Tamam. Bir daha yapalım aynısını. Sonra bir daha tutalım. Güzel. Bir şey dikkatinizi çekiyor mu?
Uzak.
Evet. Yani aldıktan sonra biraz öne eğilme ihtiyacı hissediyorsunuz.
Evet, doğru.
Gidon yüksekliği aslında iyi. Fakat açısal olarak biraz dışa açık. Yani motosiklete gidonuna uzanmaya çalışıyorsunuz.
Şöyle yaklaşmam gerekiyor. Benim aslında bunun şu oturuş pozisyonu şuralarda falan olması lazım ki benim omuzlarım biraz daha serbest durabilsin.
Evet. Çok doğru. Doğru.
Şu an böyle dik konuma geliyor.
Evet.
Bu şekildeyken
Doğru. Bir de şöyle mesela bu uzanma hissiyatı <clears throat> sizin mesela özellikle şuralarınızda, sırtınızda mesela turda ağrı hissettirir.
rahatlıyorum. Evet.
İşte ellerinizde karıncalanma.
Onu çok yaşıyorum.
Ben şu an alacağımı aldım. Siz inebilirsiniz.
Tamam.
Ben ufak bir müdahale edeyim motosiklete.
Evet dostlar, görüyorsunuz. Yani bazı bir şeyleri tahmin edebiliyordum. Şu sebepten dolayı ben hatta şunu düşünmüştüm. Ya acaba bir ara aparat yükseltme ve geri çekme mi kullansak falan vesaire. Allah'tan kafama göre davranmamışım. <laughs> Evet. <laughs> İşte bak, iyi ki bir sefer dinledim, güzel oldu. Güzel bir araştırmaya girdim, burayı bulduk. İnşallah bu sorunların hepsini kökünden çözeceğiz.
İnşallah.
Parmaklarım kalın olmuyor gerçi ama. Bu zannedersem biraz daha bu şekilde bana doğru yatacak galiba.
Evet, doğru. O yattığı için ne olacak mesela? Manet açıları da değişecek.
Vallahi büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum. Çok heyecanlandım şu anda.
Aynen.
<laughs>
Ben de.
Yani çünkü motor gerçekten tam istediğim kıvama gelecek ve çok rahat sürebileceğim.
Dönüşlerde kolaylaşacak mı?
Ben kolay.
Tam tur anlamında mı?
Dar dönüşlerden bahsediyoruz.
Evet.
Ben de heyecanlandım.
İzle. İzle ve gör. Daha çok keyif alacağız.
Ben alıyorum da.
Sen arkada olduğun için alıyorsun. İşte onlar bile hesaplanıyor şu anda, görüyor musun? Nereye çarpacak, nereye değecek.
Tabii. Evet, değmemesi lazım. Buradaki fren hidrolik hortumlarının, buradaki elektronik gaz tellerinin vesaire onların gerilmemesi lazım doğru açıyı ayarlarken.
İnsan vücudu yaş aldıkça asimetrikleşiyor. Bilek açılarımız, <clears throat> evet, bilek açılarımız, her şey değişiyor.
Şekil değiştiriyor diyebilir miyiz? O şekilde mi?
O yüzden burada mesela genelde üreticiler debriyaj ve fren manet hizalarını bir gönderir. Şimdi bir oturun bakalım ne hissedeceksiniz. <coughs> Mesela gidon açısı nasıl oldu?
Gidon çok güzel oldu. Çok rahatladı. Yani şöyle yaptığımda
Gelip direkt artık gidonu tutabiliyorsunuz.
direkt geldi.
Bir uzanma ihtiyacı olmuyor.
Yani daha
Evet.
şöyle olmadı. İlk oturduğumda şöyleydi yani şöyle izah edeyim. Ama şimdi direkt bindiğimde aldığımda
Mesela tam bu pozisyondayken bir tam sağ bir tam sol yapın bakalım gidonunuzu. Nasıl hissediyorsunuz?
ya buram biraz daha açılıyor tabii ki.
Hı hı.
İster istemez. Sonuçta bu şekilde hiç virajlar dönmedim ben.
Tabii. Dar dönüşlerde anca.
Bu genelde şu.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Şu virajlarda iyi ama şöyle dönmem gerektiğini hiç düşünmüyorum ama buna rağmen birazcık iyi. Hala şurayı kaydırmadım mesela.
Evet. İşte öbür türlü mesela gidon uzakta olduğu için çok gerilirdi kolunuz.
Kesinlikle hani bu baya şöyle olacaktı yani.
Evet.
Ki bu şekilde de oluyordu aslında.
Oluyordu. Aynen öyle.
Doğrusunu söylemek gerekirse. Ama şu an mükemmel oldu diyebilirim. Çok güzel oldu açısı şu anda.
Peki bir soru.
Tabii ki.
Manet açıları nasıl? Mesela fren manetinin yükseklik alçaklık açısıyla debriyaj arasında nasıl bir fark hissediyorsunuz?
Şu eğiminden bahsediyoruz.
Evet.
Ya şu anda sanki bu şekilde daha iyi.
Debriyaj değil mi?
Debriyaj kısmı.
İşte bak bilerek freni ayarlamadım.
Bu şekilde çok, bu çok yukarıda.
Evet.
Bu biraz daha aşağıda ki tam böyle çok ve şey de değişti mesela sıkımı da.
Evet. Kavrama hissiyatı.
Evet, o da çok fark etti. Aşırı fark etti şu anda.
Ayna açısı bile değişti mesela. Bak o ayna daha size yakın.
Evet, bu kesinlikle.
Bu ayna daha uzak ve daha iyi mesela açısal olarak ayarlayıp kör noktaları mesela çok daha rahat görebilirsiniz. Şimdi sizin bir de frene müdahale edelim.
Tekrar.
Şimdi bir eldivenlerinizi takıp da tekrar bir oturalım mı?
Sadece eldiven mi?
Sadece eldiven. Şimdi fren açısı nasıl oldu mesela?
Debriyaj da aynı oldu ve çok güzel oldu. Yani çok rahat sıkabiliyorum ve bu bile hemen sertleşmiş hissettim yani. Direkt debriyaj da aynı olmuş.
İlk ısırma hissiyatı,
Isırma hısı çok yukarıda kavruyor.
evet. Böyle gelin lütfen. Ön freni sıkın ve böyle tutun.
Tamam.
O kadar. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Tamam. Gidon ayarlandı ya. Sanki böyle şey yeni bir gidon takılmış gibi hissediyorum ben şu anda.
Doğru, hakikaten öyle hissettirir ama.
Ekran sürekli kapanıyor, normal mi?
O normal.
Sizi göremiyorum orası.
Çok önemli değil hayatım. Şey kareyi düzgün tutman yeterli.
İnsanlar zaten bizi istiyor.
Evet.
Burada genelde yan çantalar takılı mı seyahat ediyorsunuz? Veya genelde motosikleti nasıl kullanıyorsunuz?
Şöyle eşimle il dışında değil mi?
Peki genelde iki kişi biniyorsunuz o zaman.
Evet.
Tamam.
Yani benim tek bindiğim anlar ya işe gidiyorumdur ya da aşağıdan bir şey alıp geliyorumdur gibi.
Tamam. Okey. O zaman şöyle yapalım. Motosikleti genelde nasıl kullanıyorsanız o hale sokalım.
Aha. Tamam.
İki kişi de motosikletin üstüne oturalım. Ekipmanlarımızla birlikte motosikletin üzerine binen yükte motosiklet ne kadar çöküyor onu bir ölçmemiz lazım.
Tamam.
Bütün ağırlığınızı motosiklet taşıyor.
Evet, evet.
Ayaklarınız yerde aynen size dengede kalsın. Ön freni sıkın lütfen.
Sıkılı.
Böyle durun.
Evet.
İnebilirsiniz. Şu an ne yapıyoruz biz? Yay sertlik preload ayarı. Şu an müdahale ettiğimiz. Mesela bir de bunun içinde bir ayar var.
Herhalde en tepesi galiba.
Mesela şu içinde bir tane de böyle düzle ayarladığımız var.
Evet. Evet.
Ten yazıyor. Rep yazabilir, ten yazabilir. Tension veya rebound geri sekme ayarıdır. Mesela bu motosikletin tension yani rebound ayarı sol bacağında, kompresyon dediğimiz ayarda sağ bacağından yapılıyor.
O yüzden mi aslında kafa girişleri...
Bu dıştakiler farklı bir ayar, içtekiler farklı bir ayar.
Evet. Anladım.
Ama ilk adım her zaman ne dedik? Yay sertlik ayarı olduğu için biz önce buna müdahale ediyoruz.
Kesinlikle.
Aynısını buraya yapacağız. Bir şeye bakacağım.
Hala bir şey var, geri sekme var galiba. Bayağı var.
Bu şu an rebound'la alakalı.
He.
Bu preload'la değil. Bizim yaptığımızla değil. Mesela şu an motosikletin geri sekme valve vanaları çok açık. Önce kaç tıkta olduğunu, standart bize geldiği halde nerede olduğunu öğreniyor.
Ha.
Buraya not alıyoruz. Sonra biz ne yapmak istiyoruz? Onu yapacağız şimdi. Bu daha demin yaptığımız hareket var ya, onu bir daha yapacağız.
Evet.
Bakalım şu an motosiklet nasıl davranacak.
Oo.
Farkı görüyor musunuz?
Çok ciddi fark etti.
Daha demin nasıl sallanıyordu?
Evet. Kaç sefer gidip geliyordu.
Evet.
Hatta iki sefer bir sekme yapıyordu. Şu an tekte.
Evet.
Gelmiyor bile aşağı geri.
İşte bu olmasını istediğimiz asfalt.
Ayar.
On-road için ayar. Ne yaptık? Ergonomi ayarlarımızı yaptık. Preloadlarımızı ayarladık. Kompresyonlarımızı ve reboundlarımızı ayarladık. Kelepçelerimizi taktık. Lastik basınç havalarımızı ayarladık. Ayarımız şu an bitti.
Bütün her şeyimiz tamam.
Evet. Şimdi geriye biraz sohbet kaldı. İşte sohbet edeceğiz.
Peki ustam, çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Verdiğin bilgiler için, harcamış olduğun emek için.
Ne demek?
Gerçekten motorumun şu anda çok şahane bir hale geldiğini düşünüyorum. Ve binmek için de sabırsızlanıyorum açıkçası, yola çıkmak için.
Ben de sizlerden geri bildirim almak için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Ben eve gittikten sonra zaten hemen direkt ilk izlenimlerimi birer birer aktaracağım.
İnşallah. İnşallah.
Neresinde nasıl değişiklikler oldu, neresinde daha çok rahat ettim.
Şu an kaç bin kilometredeydi motosikletiniz?
Şu an motorumuz 1000 kilometre falan yapabildim daha.
1000 kilometre. Direkt bu motosikletle.
Evet.
Şimdi 1000 kilometre motosiklete bir aşinalığın oldu.
Evet.
Gidon açıların, manet açıların, gaz hissiyatın bile değişecek.
Kesinlikle.
Göreceksin zaten bugün.
İşte sen böyle anlattıkça ben daha çok heyecanlanıyorum.
Aynen.
<laughs> Daha çok merak ediyorum.
<laughs> Hakikaten öyle.
<laughs>
Şimdi süspansiyon bir kere işte preload'un değişti. Rebound ve kompresyon ayarların değişti. Yani motosiklet hakikaten çok başka bir yere geldi. Ben de heyecanlıyım sizden bu geri bildirimi almak için. Bir de eşinizle birlikte hani iki kişi sürüyorsunuz.
Evet.
Artçı konforu önemli. Sürücünün yol bildirimi ve hissiyatı önemli. O yüzden neler hissedeceksiniz ve nasıl geri bildirimler yapacaksınız? Benim için de bunları dinlemek heyecanlı olacak. Bakalım, ben de merak ediyorum sizler gibi.
Peki ustam, en son olarak şeyi sormak istiyorum. Mesela sana ulaşmak isteyenler ya da yaptırmak isteyenler, yani bir motor seçimin var mı yoksa hangi özellikle en çok yaptığın motorlar, kabul ettiğin kategoriler hepsi mi yoksa belli bir kısım var mı?
Üzerinde ayar bulunan tüm motosikletlere hizmet veriyoruz. Motocross, enduro, seyahat motosikletleri, hyper naked, super sport, pist motosikletleri, adventure touring, adventure big bike, seyahat endurosu, bir sürü adlandırılan terimler var. Hepsi. Çünkü hepsinin ayarları farklı bu arada. Yol kullanımı için farklı, pist kullanımı için farklı, arazi kullanımı için farklıdır ayarlar. Biz bunların hepsine vakıfız ve bütün motosikletleri şu anda ayarlayabilecek ekipman ve donanımımız var. O yüzden Topgar Motor Instagram hesabından bize yazabilirler veya benim şahsi hesabımdan Ömer Faruk Topgar hesabından yazabilirler. Mutlaka geri dönüş sağlarım. Randevuyla çalışıyoruz. Biz bu birebir bir program.
Yaklaşık 2,5-3 saat süren bir program. Dediğim gibi burada sadece böyle süspansiyonlar ayarlanıp gönderilmiyor. Siz de bugün biraz şahit oldunuz.
Evet. Kesinlikle.
Motosikletin tüm dinamiklerini içeren bir program bu. O yüzden randevulaşıyoruz. İşte şu gün şu saatte gelin diyoruz. O saatte randevulaşıyoruz ve 2,5-3 saat burada birlikte vakit geçiriyoruz. Ve en son günümüzü plak dinleyerek ve espresso içerek sonlandırıyoruz. <laughs> Birazdan size yapacağım gibi.
Peki ustam, yerimiz nerede kalıyordu konum olarak?
Büyükçekmece Sinanoba burası. Güzel bir belde. <laughs> Denize nazır.
Biraz uzak.
Şehir içi kalabalığı ve keşmekeşliğinden uzak. Huzurlu bir yer. Bekleriz huzura.
Peki ustam, çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Rica ederim. Ne demek. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hocam tekrardan çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
İyi ki geldiniz. Araşalım, irtibatı koparmayalım. Arada bir gelin.
Tamamdır. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hadi bakalım.
Evet dostlar, Topgar Motor'dan çıktık. Şimdi evimize doğru yol aldık, gidiyoruz. Neler yaptığımızı, nerelerde değişiklik yaptığımızı zaten videolarda gösterdik. Şu anda mesela gidon mesafemden bahsetmek istiyorum. Gidon gerçekten bana doğru biraz daha geldi ve hem debriyaj hem fren maneti çok iyi konumlandı şu anda. Tam parmaklarımın üzerinde zaten sinyal ve korna parmaklarımdaydı. Onun haricinde ön süspansiyon ve arka süspansiyon ayarlarını yaptırdık. Bunları zaten birazdan, işte şu an trafik var gerçi de yolda deneyeceğim. Bunları bu videoda gösteremeyebilirim ama ertesi gün Şile'ye gideceğim. O Şile videosunda güzel, detaylı veya performanslı bir video çekeceğim. Bunları size gösteririm. Çok fazla da konuyu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Dostlar, eğer bu videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz bizler için gerçekten çok önemli ve çok değerli. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.